Ares günaydın de bakayım. Ares oğlum. Çocuğumun oyuncaklarına bir bakın. Masanın üstü çocuğumun oyuncaklarıyla dolu. Annem ya. Oğlumu Luna Park'a getireceğim. Evet, Luna Park'a oğluma getirdim. Bunlar benim oğluşumun oyuncakları. Evet. Burası benim oğlumun oyuncak yeri. Evet. Bunların hepsi Ares'in. Oğluşumun. Ya. Evet. Tabii. Bu da Ares'in. Bu da Ares'in. Bu da Ares'in. Evet. Benim oğluşumun. Benim oğlum çok kıymetli çünkü. Bu da evet. Gördüğünüz gibi burası Ares'in oyun alanı. Bak, bak, bak. Annem ya. Benim oğlum çok seviyor oyun oynamayı. Oğluşum.